Üçüncü modülümüz projelerde entegrasyon yönetimi. Entegrasyon yönetimindeki PMI metodolojisine göre süreçler nelerdir ve entegrasyon yönetiminde kullandığımız bazı kavramlar nelerdir? O hususları gözden geçirdikten sonra proje yönetiminde önemli bir doküman olan, projeyi legal hale getiren, tüm kuruma duyuran proje beratı ya da Türkçe versiyonlardaki ismiyle proje başlangıç duyurusunun içeriğinde neler bulunmalıdır? Bu hususları gördükten sonra ikinci modülümüzde projelerde değişiklik yönetimi nasıl yapılıyor? Bunu bir algoritma çizerek anlatmaya çalışacağız. Üçüncü modülümüzde de iki ayrı örnekle şu ana kadar öğrendiğimiz ilk 3 ünitede öğrendiklerimizin bir değerlendirmesini yapacağız. Çok güzel örnekler ve gerçek örnekler. Evet, başlıyoruz. Üçüncü ünitemiz projelerde entegrasyon yönetimi ve ilk modülümüz entegrasyon yönetimindeki süreçlerimiz ve kavramlarımız. Bu fotoğraf aslında entegrasyon yönetiminin önemini çok güzel vurgulayan, gerçi biraz abartılı olmasına karşın yine de önemli bir fotoğraf. Dikkat ederseniz karayolları köprülerinin yatay ve dikey doğrultuda birbiriyle uyumlu olarak devam etmesi gerekiyor. Ama maalesef burada entegrasyon son derece başarısız olarak gerçekleşmiş ve ciddi bir hata meydana gelmiş. Aslında projelerimiz başladığında devam eden aktivitelerde çalışan proje ekipleri tamamen kendi görevlerine konsantre olmuşlardır. Tüm bu süreçleri dışarıdan gözleyecek ve entegrasyonu sağlayacak bir kişiye ihtiyacımız var. Aslında bu da bizim proje yöneticimiz. Proje entegrasyon yönetimi bilgi alanı çeşitli süreç ve proje yönetim aktivitelerini belirlemek, tanımlamak, birleştirmek ve koordine etmek için gerekli süreçleri içeren bir bilgi alanıdır. Yani burada maksat değişik süreçlerin, değişik işlerin birleştirilmesi, koordine edilmesi ve entegrasyonu. Projelerde entegrasyon yönetimi başlığı altında yaptığımız süreçler nelerdir diye baktığımızda proje beratı dediğimiz dokümanın geliştirilmesi, yayınlanması, proje yönetim planının geliştirilmesi, ortaya çıkarılması, projenin uygulamasının yönetilmesi, proje işlerinin kontrol ve izlenmesi, entegre değişiklik kontrolü ve sonuçta projenin ya da fazın kapatılışı olmak üzere 6 süreç bulunmakta. Proje beratı, İngilizcesi Project Charter. Bunu Türkçe'ye çevirirken proje başlangıç duyurusu diye çevrildiğini daha önceden söylemiştim. Projeyi resmi hale getiren bir dokümandır. Yani kurum içerisinde biz böyle bir projeyi başlatıyoruz ve yöneticisi de şu kişidir diye yayınlanan bir doküman. Bu şekilde artık resmi olarak proje başlandığı tüm kuruma duyurulmuş oluyor.
Proje yöneticisi her zaman planlama aşamasının başlangıcından önce atanmalıdır diyoruz. Hatta bu proje beratı dediğimiz dokümanı hazırlayan yine proje yöneticisi olsun ama yayınlayan sponsor ya da bir üst yönetici olsun diyoruz. Proje beratının içerisinde hangi bilgiler bulunmalıdır diye baktığımızda atanan proje yöneticisinin ismi ve yetkileri. Bu projeyi hangi amaçla yapıyoruz? Hangi amacı gerçekleştirmek için yapıyoruz? Müşteri, sponsor ve diğer önemli paydaşların istekleri, beklentileri nelerdir? Bunu ortaya koymaya çalışıyoruz. Ya da ticari ihtiyaç nedir? Şayet varsa üst yönetim tarafından özellikle isteniyorsa bazı özet kilometre taşları ile ilgili zamanlamalar. Bu projedeki rol alacak fonksiyonel organizasyonlar nelerdir? Yine varsa bu projeyle ilgili varsayım ve kısıtlarımız, bütçesel, süresel kısıtlarımız ve genel bir özet bütçede olabilir. Proje planı ya da proje yönetim planı genellikle planlama aşamasının en sonunda ortaya çıkan bir dokümandır. Bir projenin yürütülmesiyle ve kontrolle ilgili tüm planlamaların yer aldığı bir dokümandır. Bir dokümandır diyoruz ama aslında o bir dokümanlar topluluğudur. Aslında bir klasör demek daha uygun olacak. Değişik planlar, dokümanlar yan yana gelerek proje yönetim planını oluşturmaktadır. Arçelikçiler bunu daha statik hale getirip proje kitabı demektedirler. Kitapta herhangi bir değişiklik yapılamaz ama bir klasörün içerisindeki dosyaları rahatlıkla değiştirip revize edilebilirsiniz. Dolayısıyla proje yönetim planı ya da proje planı demek sanki daha uygun gibi geliyor. Ve bu klasörün, yani proje yönetim planı içerisinde neler yer almalı? Bu slayta baktığımızda bizim ilgi alanları, bilgi alanlarımızı görüyorsunuz. Her bilgi alanının nasıl yöneticiliğiyle ilgili planlar, yönetim planları yer almalı. Bunun hepsini mutlaka hazırlamak zorunda değiliz. Fakat maliyet yönetim planı ve risk yönetim planı önemlidir. Çünkü burada o aşamalarda kullanacağımız bazı kriterlere karar veriyoruz. Bazı kritik faktörler var ki bunu ilerleyen modüllerimizde ve ünitelerimizde göreceğiz. Burada başlangıçta karar veriyoruz. Bunların yazılı hale getirilmesi ve dokümante edilmesi önemlidir. Bir diğer içerik slaytında da gördüğümüz hususlar kapsam bildirim dediğimiz doküman. Ondan bahsetmiştik. İş kırılım yapımız, kilometre taşları listemiz artık netleşmiş, kesinleşmiş kilometre taşları listemiz ve projede çalışacak kilit personel, core stakeholders, kaynak takvimimiz, yani hangi insan kaynağı projeye ne zaman katılacak ve sorumluluk atama matrisi, Responsibility Assignment Matrix, RAM.
Ve ayrıca iş programımız, yani onaylanmış çizelgemiz ve maliyet temeli ya da maliyet temel çizgisi, İngilizcesi cost baseline, ki yine çok önemli bir dokümandır. Ve risklerle ilgili yaptığımız tüm çalışmaların içeren risk kayıtları proje yönetim planı içerisinde bulunması gerekir. Ve yine daha önceden belirttiğimiz gibi proje yönetim planının ortaya çıkması bize planlama süreçlerinin tamamlandığını söyler. O andan itibaren projenin uygulaması resmi olarak başlayabilir. Biz proje planı sayesinde neler öğrenebiliyoruz? Bize hangi konularda fayda sağlıyor? Projedeki yönetimsel süreçler nasıl yapılacak? Bu seçtiğimiz her süreci nasıl yürüteceğiz? Hangi teknikleri, metotları kullanacağız? Hangi araç ve teknikler kullanılacak? Ve projenin uygulamasını nasıl gerçekleştireceğiz? Projede bir değişiklik olduğunda nasıl bir yöntem izleyeceğiz? Değişiklik yönetimi nasıl yapılacak? Ve yine bu değişiklikler neticesinde konfigürasyon yönetimini nasıl yapacağız? Paydaş iletimini hangi yöntemlerle, hangi tekniklerle sağlayacağız? Ve projenin ömür devri nasıl tanımlanacak? Bakın, birçok sorunun cevabı proje yönetim planı içerisindedir. Aslında proje planı projenin anayasasıdır ve yapılan her şey bu anayasaya uygun olarak yapılmalıdır. Bu şekilde bu modülümüzü tamamlamış bulunuyoruz. Yeni modülümüz değişiklik entegrasyonu ve kontrolü nasıl yapılmalıdır? Ve aynı zamanda bu entegre değişiklik kontrolü, değişiklik yönetimi hususlarında bu modülde anlatmaya çalışacağız. Evet, şimdi bir değişiklik talebi geldiğinde nasıl bir süreç izliyoruz? Bunu görmeye çalışacağız. İlk önce şu soruyla başlayalım. Bir değişiklik teklifi, yani projemizle ilgili olarak bir değişiklik teklifi kimden ya da kimlerden gelebilir diye sorayım. Aslında sorunun cevabı basit. Yani müşteriden gelebilir, doğru. Proje takımından gelebilir, doğru cevap. Ya da sponsordan gelebilir, doğru cevap. Aslında genel ve en doğru cevap tüm paydaşlardan bir değişiklik önergesi, değişiklik teklifi gelebilir. Bu değişiklik teklifi kimin önüne gelecektir? Tabii ki projenin her şeyinden sorumlu olan proje yöneticisinin önüne gelecektir. Proje yöneticisi bir değişiklik teklifiyle karşılaştığı zaman yapması gereken şey ya da yaptırması gereken, proje takımından küçük bir ekibe yaptırması gereken şey bir etki analizi. İngilizcesi impact analysis diye geçer. Bu etki analizinin sonunda ortaya bir analiz raporu çıkar. İşte bu raporun sonuçları önemli. Bu raporun sonuçlarına göre şayet yapacağımız değişiklik projenin o 3 tane önemli hedefi, ana hedefi üzerinde, yani kapsamında, süresinde ve bütçesinde herhangi bir değişikliğe neden olmuyorsa, etkilemiyorsa bu durumda değişiklik kararını bizim proje yöneticimiz kendi kendine verebilir.
Ama şayet yapılacak olan bu değişiklik projenin süresini 2 ay uzatıyorsa, bütçede çok ciddi artışlara neden oluyorsa ve kapsamda yeni yeni bir takım aktivitelerin yapılmasını gerektiriyorsa işte o zaman bu kararı bizim proje yöneticisi veremez. Etki Değerlendirme Komitesi adını verdiğimiz bir üst kurula gönderir. Bunun içerisinde üst yönetim var, proje yöneticisinin kendisi var. Hatta bazı büyük kurumsal projelerde kurumun dışında bazı uzmanlar, danışmanlar, danışman şirketler dahi olabilir. Bu etki değerlendirme komitesi yapacağı görüşme neticesinde bir karar verecektir. 3 tür karar çıkar. Ya ek bilgi talebinde bulunur, ya hayır kararı çıkar ya da evet kararı çıkar. Ek bilgi talebinde bulunursa bizim proje yöneticisi tekrar bir etki analizi yaptırır ve bu analiz raporunu tekrar etki değerlendirme komitesine gönderir. Hayır kararı çıkarsa bu değişiklik teklifi reddedilir. Ya da evet yapılsın kararı çıkarsa o durumda bir değişiklik emri, change order hazırlanmalıdır. Bu değişiklik emrinin mutlaka ve mutlaka yazılı olmasında çok büyük fayda vardır. Yarın öbür gün yönetimler değişebilir, proje süresi uzayabilir ve muhasebeden siz bu bütçe talebinde bulunduğunuz zaman bu nereden çıkmıştı diye kimse sorgulayamaz. Herkese konfigürasyon yönetimi ilkeleri doğrultusunda herkese revize planlar gittiği için yarın öbür gün herhangi bir sorunla karşılaşmazsınız. Bu şekilde bu modülü de tamamlamış olduk. Projelerde entegrasyon yönetimi ünitemizin son modülü 3. modülde iki tane değişik örnek vermek suretiyle konuyu daha da pekiştirmeye çalışacağım. Birinci örneğimiz National Geographic Türkiye dergisinin Temmuz 2010 sayısında yayınlanan bir proje duyurusu. Dergide yapılan bir proje tanımı. Falım sakızlarıyla Tema Vakfı'nın ortaklaşa yaptıkları bir projede sakız ağaçlarına sevgi aşılıyoruz projesinin tanıtımı. Şu gördüğünüz ekran tam bir sayfa olarak yer almaktaydı ve bu ekran da tam bir sayfa olarak yer alıyor ve ben üstteki paragrafa konsantre oluyorum ve birlikte okuyalım. Falım Tema Vakfı ile birlikte 2008 yılında ülkemizin yerel ve ekonomik bir değeri olan sakız ağaçlarını yeniden canlandırmak amacı vurguluyor. Sakız ağaçlarına sevgi aşılıyoruz projesini başlattı. Bakın bir cümlede projenin amacını çok net ve çok da güzel bir şekilde vurgulayarak ortaya koymuş. İkinci cümleye dikkat edelim. Bu proje kapsamında, proje kapsamını tanımlamaya çalışıyor. İzmir Çeşme yolu üzerindeki 149 hektarlık proje alanındaki mevcut sakız ağaçları rehabilite ediliyor ve aşılanıyor. Aşılı yeni fidanlar üretiliyor, dikiliyor.
Üçüncü cümle ise bu proje ile toplamda 20.000 adet verimli sakız ağacına ulaşılarak bir model sakızlık alan oluşturulması hedefleniyor. Üçüncü satırda da projenin hedefini ortaya koymuş. Hedeflerini ortaya koymuş. Sayısallaştırmış. Gerçekten çok güzel. Sıradan bir okuyucunun anlayacağı şekilde ve proje yönetimi dili de kullanılmak suretiyle çok güzel bir şekilde tasarlanmış kısa bir paragraf. Evet, biz daha açık bir şekilde baktığımızda bu projede Falım ve Tema Vakfı işbirliğiyle ülkemizin ekonomik bir değeri olan sakız ağaçlarını yeniden canlandırmak amaçlanmıştır. Hedef ise 20.000 adet verimli sakız ağacına ulaşarak model bir alan oluşturmak. Tamamen sayısallaştırılmış. Biz proje kapsamını şöyle daha kapsamlı bir şekilde ifade edebiliriz. İzmir Çeşme yolu üzerindeki proje alanı belirlenecek. Mevcut sakız ağaçlarının durumu tespit edilecek. Sakız ağaçlarının rehabilite çalışması yapılacak. Aşılanacak ağaç sayısı tespit edilecek. Aşılı yeni fidanlar üretilecek. Fidanlar ekilerek proje alanının emniyeti sağlanacak. Ayrıca toprak sahipleri bilgilendirilip eğitilecek ve projenin duyurulması sağlanacak. Bunu metin tarzında yazmamız, detaylı bir şekilde ve gelecek zamana yönelik olarak yazmamız son derece uygun olacaktır. Tam bir proje kapsamı. Proje sınırlarına baktığımızda dikkat ederseniz İzmir Çeşme bölgesiyle sınırlamış. Ve İzmir Çeşme bölgesindeki 149 hektarlık önceden tespit edilmiş bir araziyle sınırlamış. Proje sadece burada yürütülüyor. Yani İzmir'in Foça, Çandarlı, Dikili, Bergama ilçelerinde değil, sadece İzmir'in Çeşme bölgesinde. Bu şekilde sınırları da ifade edersek, ortaya koyarsak kapsama niçin bunlar dahil edilmemiş şeklindeki soruları, sonradan gelecek soruları engellemiş, önlemiş oluruz. İkinci projemiz Türk Hava Yolları tarafından filosundaki Boeing 707 tipi bir uçağın dünyanın 191 noktasında görev yapan yaklaşık 17.000 çalışanına bir teşekkür projesi. Ve bir Ünye isimli uçağı 17.000 vesikalık fotoğrafla süslüyorlar. 15 Mart 2012'de yapılan bir lansman töreni ve Hürriyet'in web sitesinde de yayınlanmıştı. Şimdi projenin detaylarına baktığımızda dünyada bir ilki başardıklarını belirten Türk Hava Yolları Genel Müdürü Temel Kotil, yani 2012 senesindeki Genel Müdür Temel Kotil Bey, son yıllarda yakalanan başarının asıl sahibi olan çalışanlara teşekkürün bir ifadesi olarak özel bir armağan hazırlıklarını söyleyerek Projenin lansman töreninde açılış konuşmasını yapıyor. Bakın, Yeşilköy eski Atatürk Havalimanı'nda yer alan hangardaki Ünye uçağı 17.000 vesikalık fotoğrafla süslenmiş durumda. Ve bu fotoğraflarda da kendi vesikalık fotoğrafını bulmaya çalışan Türk Hava Yolları görevlilerini görmekteyiz. O dönemki Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Topçu Bey yaptığı konuşmada şunları söylemiş. Bakın, konuşmadan bir paragraf. Bu projeyle diye başlıyor ve özellikle en sondaki kelimeye dikkat edin. Hedeflendi diyor. Projenin hedefini ortaya koymuş. Ama bu paragrafı tamamen okuduğumuzda, özellikle de isterseniz altı çizili son bölüme dikkatimizi çekelim. Bayrağımızı dünyanın dört bir yanına gururla taşıyan Türk Hava Yolları çalışanlarına teşekkür edilmesi hedeflendi. Bu güzel bir proje yönetim dili değil. Sayın Hamdi Topçu'nun konuşmasını hazırlayanların proje yönetimi dilinden habersiz oldukları çok net bir şekilde anlaşılıyor. Bu cümle olsa olsa projenin amacı olabilirdi. Şimdi o dönemki Türk Hava Yolları Genel Müdürü Temel Kotil Bey'in konuşmasından bir paragrafa bakalım. Bu proje kapsamında diye başlıyor. Öncelikle tüm Türk Hava Yolları çalışanlarını kapsayacak şekilde bir fotoğraf çekimi gerçekleştirildi. Tasarım çalışmalarına başlandı. Fotoğraflar tek tek işlenerek tasarıma uygun hale getirildi ve uçak üzerine ince hesaplarla yerleştirilirken Selçuklu motifleri de tasarımın zeminine yerleştirildi diyor. Tabi lansman proje tamamlandıktan sonra yapılan bir faaliyet olduğu için dili geçmiş zamanı kullanmış. Ama biz planlama aşamasında yapacağımız işleri söyleyeceğimiz için gelecek zaman kullanmamız ve burada olduğu gibi metin tarzında ifade etmemiz çok çok uygun olacaktır. Ve bakın, Genel Müdür Temel Kotil'in konuşmasını hazırlayanlar gerçekten proje yönetim diline vakıf insanlarmış. Bu sonucu da rahatlıkla çıkartabiliriz. Evet, bu şekilde hem bu modülü hem de bu üniteyi tamamlamış bulunuyoruz. Çok teşekkürler. Bir sonraki modülümüz asıl üst yönetimlerin sorduğu soruların cevapları olacak. ZamanYönetimi ve maliyet yönetimi. Görüşmek üzere.